Herkese merhaba sevgili üçüncü sınıflar. Bugün sizlerle muazzam bir konu işleyeceğiz. Nedir o? Doğal sayılarla çıkarma işlemi. Doğal sayılarla çıkarma işlemi için hemen Ekim programımıza bakıyoruz. Bugün günlerden ne? Kalemimizi elimize alıyoruz ve ne yapıyoruz? Hızlıca işaretlemelerimizi yapıyoruz. Bugün günlerden on dokuz Ekim Çarşamba doğal sayılarda çıkarma işlemi canlı yayınıyla karşınızdayız. Hemen hızlıca arkadaşlarımızı beklerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Ekim programı için aşağı iniyoruz ve mavi linkten ne yapıyoruz? Programımızı indiriyoruz ve bizleri daha sistematik bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Peki ne işe yarayacak sistematik takip etmek? Ödevlerimizi yapabileceğiz, videolarımızı e, anında haberdar olabileceğiz. Ne zaman yayınlanacak saatimizi ona göre kurabileceğiz. Peki arkadaşlar, sizler Ekim programını indire durun. Ben ne yapacağım? Ekim programında bir sonraki gün yani Perşembenin ödevlerini hemen sizlere söylüyorum. Sıfırdan üçe kitabımızı elimize alıyoruz. Sıfırdan üçe sayfa hemen doğal sayılarda çıkarma işleminin içindekiler kısmından bakıyoruz. Doğal sayılarda çıkarma işlemi sayfa seksen dört seksen beşimizi hızlıca açıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki burada öğrendiklerimizi, sorularımızı çözerek pekiştiriyoruz. Aklımıza bir şey mi takıldı? Hemen dönüp videomuzu izliyoruz veya sayfa seksen dörtte bulunan bilgeçlerle konumuzu tekrar edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, duyanlar duymayanlar haber verdiğine göre, sayımız da arttığına göre videoya geçmeden ne yapıyoruz? Tabii ki abone olmadıysak abone ol butonuna, beğeni butonuna basıyoruz ve derse hazır bir şekilde öğretmenimizi bekliyoruz arkadaşlar. Neler öğreneceğiz peki biz bu dersimizde? Hemen ona da bakalım. Arkadaşlarınızı çağırmayı da unutmayın diyoruz. Onluk bozmadan ve onluk bozarak çıkarma işlemlerini yapmayı öğreneceğiz. İkinci sınıfta evet öğrenmiştik. Şimdi üç basamaklı sayılarla yapmayı öğreneceğiz. Zihinden çıkarma işlemi yapmayı da öğreneceğiz. Kafamızı kullanacağız. Böyle biraz beyin fırtınaları yapacağız. Zihinden çıkarma işlemini de yapmayı öğrenip ne yapacağız? Çıkarma işlemi konusunu cebe atacağız diyoruz ve ne yapıyoruz? Artık ellerimiz chatte muhabbet için değil, soruları cevaplamak için çalışıyor arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Doğal sayılarda çıkarma işlemi yaparken aynı toplam işlemindeki gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Birler basamağından işlem yapmaya başlıyoruz. Çıkarma işleminin terimlerini bir hatırlayalım geçen seneden. Eksilen, çıkan ve farklı değil mi? Eksilen, çıkan, fark. Biz bunları hatırlamakta bazen güçlük çekebiliyoruz. Ne demiştik bunlar için? Eksilen bir sayıdan bizim bir bütün sayımız var. Yani bir bütün karpuzumuz olduğunu düşünün. Şöyle karpuzumuzun olduğunu düşünün. Biz bu karpuzdan şöyle birazcık kopardık, yedik. Ne yaptık? Biz bunu eksilttik. Yani bütünü eksilttik. Bizim bütünümüz neresi? En büyük sayımız eksilen.
Eksilttiğimiz sayı bizim eksilenimiz. Bunu E harfinden de aklınızda tutabilirsiniz. En büyük sayımız bizim nedir? Eksilen. E, E seslerinden aklınızda tutabilirsiniz. Bu eksilenin içerisinden ne dedim? Buradan bir parça çıkarıp aldım dedim değil mi? Bu sayıdan çıkarıp aldığım sayı, yani eksilttiğim sayı ise çıkanımdı ve bulduğum sonuç ise benim neyimdi? Farkım ya da kalanımdı. Hızlıca bakalım nasıl yapıyorduk biz bu işlemleri. beşten iki çıkardım. Ben bunu şu şekilde de yapabilirim. beş parmağım var. iki parmağımı çıkardım. üç parmak. yedi parmağım var. altı parmağımı çıkardım. bir parmak. sekiz parmağım var. dört parmağımı çıkardım. dört parmağım kaldı şeklinde de yapabilirim. Veyahut tam olarak şöyle buradaki soruyla devam edelim. Şöyle de yapabilirim. altı parmağım var aklımda. üç parmağımı çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım aklımdakinden üç parmağımı? Geriye birer ritmik sayarak. altı aklımda, üç parmağımı geriye birer ritmik sayarak çıkarıyorum. beş, dört, üç. Hemen yazdım. sekiz parmağım var. sekiz aklımda, altı parmağımı geriye sayacağım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Hemen yazdım. dört aklımda, iki parmağımı çıkaracağım. üç, iki diyerek iki sonucuna ulaştım. Bu şekilde de yapabiliriz. Hemen devam edelim. üçten ne yapıyoruz? üçten bir, iki çıkardık değil mi? Hemen ben direkt sonucu çıkardım. üçten iki çıkardık. bir, sekizden bir çıkardık. yedi, yediden iki çıkardık. beş, beş yüz yetmiş bir. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bu sorunun cevabını kimler önce bulabilecek? Ben anlatmaya başladım bile. yediden altı çıkardım. bir, beşten beş çıktı, çıkardım. Aynı sayılar birbirinden çıkıyorsa neydi sonuç? sıfırdı her zaman. altıdan üç çıkardım. üç diyorum ve cevabım üç yüz bir olarak anlıyorum ve devam ediyorum. Onluk bozarak, onluk bozmadan çıkarma zaten çok kolaydı. İsterse altı, yedi, sekiz, dokuz basamaklı olsun. Biz onluk bozmadan çıkarmanın mantığını zaten ikinci sınıfta, yani geçen sene öğrenmiştik. Artık istediğimiz kadar büyük sayıları ne yapabiliriz? Onluk bozmadan çıkarabiliriz. Peki onluk bozarak çıkarmayı nasıl yapıyorduk? Biz bazen işlem yaptığımız basamakta yeteri kadar sayı bulamayabiliyoruz. Ne yapıyoruz? Tık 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 diyoruz ve komşumuzun kapısını çalıyoruz. Komşu komşunun neyine muhtaçtır? Onluğuna veya yüzlüğüne muhtaçtır arkadaşlar. Yeni bir atasözü olarak ne yapabiliriz? E, kayıtlara geçebiliriz. üçten bir çıkardım. üç parmağımdan bir parmağım evet çıkıyor normal. ikiden beş çıkardım. iki parmağımdan beş parmağım çıkaracağım. Şimdi bir, iki, e kaldı. Ne yapacağım? İşte burada biz komşumuzun neyine muhtacız arkadaşlar? Yüzlüğüne muhtacız. Hemen diyorum ki hey komşu komşu ben de kalmamış beş bana misafirliğe geldi, bana onluk verir misin diyoruz ama ben burada Bir hata görüyorum. Acaba siz de gördünüz mü? Hata değil aslında. Sizin biraz dikkatinizi çekmek için yaptığımız bir çalışma. Hemen buraları silelim. Biz ne demiştik? Biz her zaman en büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorduk değil mi? Peki yüz yirmi üç sayısı mı büyüktür arkadaşlar? yüz elli bir sayısı mı büyüktür? Hiçbiriniz buna dikkat etmediniz değil mi? Hemen ne yapıyorum? yüz elli bir daha büyük olduğu için yüz elli birden yüz yirmi üçü çıkarıyorum. Birden üç çıkar mı? Bir parmağımdan üç farklı parmak çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Komşuma gittim, dedim ki hu hu komşu komşu bana bir onluk ver. Tamam dedi, bende dört kaldı. Buraya ne yaptım? Bir onluk verdim. on artı birden ne oldu artık burası? on bir. on birden üç parmağımı çıkarabilirim. İşte burada böyle parmaklarımı eksiltemem. Çünkü on bir tane parmağım yok. on bir aklımda, üç parmak geri sayacağım. on dokuz, sekiz. sekizimi yazdım. Artık burası beş değil. Ne olmuştu? dört olmuştu. dörtten iki çıkardım. iki, birden bir çıkardım sıfır. Yani yirmi sekiz sonucuna ulaştım. Hemen devam ediyorum. iki parmağımdan yedi parmağımı çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Gittim komşuma. Komşum bana bir onluk verdi. Kendinde kaldı beş. on artı ikiden on iki. on ikiden yedi çıkaracağım. on iki parmağım yok. Ne yapacağım? O zaman yedi parmağımı çıkarıp on ikiden geriye sayacağım. on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. beşimi yazdım. beşten beş çıktı sıfır. üçümü de direkt aşağıya indirdim. üç yüz beş sonucuna ulaştım diyorum ve hızlıca ne yapıyorum? Hızlı soruda da belirttiği gibi çıkarma işlemlerimi yapıyorum. Bakalım siz mi daha önce yapacaksınız, ben mi daha önce yapacağım? Hemen başlayalım. beşten dört çıktı bir. dörtten dokuz hmm, çıkaramıyorum. Gittim komşuma hızlıca. beş oldu. dördüm on dört oldu. on dörtten dokuz çıkaracağım. on dörtten dokuz, hemen dokuz parmağımı çıkarıyorum. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Evet, beş sonucuna ulaştım. beşten iki çıkardım hemen parmaklarımla. Evet, üç yüz elli biri ben önce buldum sanki. Bakalım sizler daha mı önce buldunuz? Çete bunları hızlıca yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendi aramızda konuşmak yerine işlem sonuçlarını yazabiliriz. dokuzdan sekiz çıkardım bir. dörtten dokuz çıkıyor muydu? Evet, çıkmıyordu. Komşuma gittim. Burası iki kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten dokuz çıktı beş. ikiden bir çıktı bir. yüz elli bir sonucu. Hemen devam ediyorum. dokuzdan üç çıktı altı. dörtten sekiz çıkmaz. Komşuma gittim. Burası altı oldu. Burası on dört oldu. on dörtten sekiz çıkaracağım. Hızlıca geriye doğru sayıyorum. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı. altı. altıdan iki çıktı. Hemen burası da bittiğine göre dört. dört yüz altmış altı oldu. Devam ediyorum. yediden dokuz çıkmaz. Ne yapacağım? Komşu komşu gidiyorum komşuma, iki kaldı. Burası on yedi oldu. on yediden dokuz çıkarıyorum. Çıkardım dokuz parmağımı.
on yedim aklımda. Devam ediyorum. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz. sekizimi yazdım. Evet, sırada ikiden dokuz. iki parmağımdan dokuz parmağımı çıkaramam. Gittim bu da komşuma. Diyor ki benden aldılar ama benim de artık ihtiyacım var. Komşuya gitti. Artık burası iki değil, ne oldu? on iki oldu. on ikiden dokuz çıkardım. üç, dördü aşağı indirdim. dört yüz otuz sekiz sonucuna ulaştım. Hızlı soruyu çok hızlı bir şekilde yaptık. Şimdi zihinden çıkarma işlemlerini nasıl yapacağız? yüz ve yüzün katı sayılarla çıkarma işlemi yaparken bizler hangi basamakları görmüyoruz arkadaşlar? Birler ve onlar basamağını görmüyoruz. Neden görmüyoruz? Şimdi sıfırlarla işlem yaptığımız için sıfır neydi çıkarmada? Etkisiz elemandı. Bu yüzden sıfırın olduğu yere diğer sayıyı hop aynen yazabiliriz. Yüzler basamağından işlem yapmaya başlıyoruz. Daha sonra birler ve onlar basamağındaki sıfırları işlem sonucuna ekliyoruz. Hemen yapalım. dört yüzden yüz çıkarmış. Bunları görmedim. Değil mi? Sıfırlarımı görmüyorum demiştim. Yüzler basamağından başlıyorum işlem yapmaya. dörtten bir çıkardım. üç. iki tane sıfır silmiştim. Bunları da ekledim. Hemen devam ediyorum. Direkt yüzler basamağımda. sekizden yedi çıkardım. bir. Görmediğim sıfırlarımı ekliyorum. yüz. Devam ediyorum. dokuz yüzden yedi yüz çıkarıyorum. Sıfırlarımı görmüyorum. Haydi zihinden yapalım. dokuzdan yedi çıkarıyorum. yedi parmağım. dokuzdan geriye doğru sayıyorum. iki. iki tane de sıfır yanına eklersem, ikinin yanına iki tane sıfır eklersem ne olur? iki yüz olur değil mi? Evet, zihinden yapmak işte bu kadar kolay. Peki diğer bir yöntem. Zihinden çıkarma işleminin üç basamaklı bir doğal sayı. Yani dokuz yüz ile yedi yüz çıkarıyormuş gibi değil. İki tarafta sıfır olmayabilir bazen. Ama bazen bir taraf sıfır, bir taraf farklı sayılardan oluşabiliyor. Yani biz buna ne diyoruz? Yüzün katı bir doğal sayıyı çıkarırken yine birler ve onlar basamağını ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, aynen yazıyoruz. Ee, daha sonrasında işlem yapmayı nereden başlıyormuşuz? Yüzler basamağından. Neden? Çünkü sıfır etkisiz elemanı çıkarma işlemi yaparken dört ve beşi sıfır sıfırı görmüyorum. kırk beşimi aynen yazıyorum. Yüzler basamağından işlem yapmaya başlıyorum. altıdan iki çıkardım. dört diyorum. dört yüz kırk beş hızlıca yazdım. Evet, yüzler basamağımda ne var? beşten üç çıkardım. iki, altmış dördümü direkt yazdım. Neden? Sıfırlarımı görmüyorum. Sıfırlarımı sildim. otuz dokuzum aklımda. sekizden beş çıkardım. üç. üçün yanına ne koyuyorum? otuz dokuz, üç yüz otuz dokuz değil mi? üç yüz otuz dokuz. İşte bu kadar hızlıca yapmış olduk. üç basamaklı sayıları zihinden çıkarma yaparken parçalama yöntemini de kullanabiliriz. Parçalama ne demek arkadaşlar? altı yüz sayısı nasıl oluşuyor? altı yüz artı altı yüz elli yedi sayısı altı yüz artı elli artı yediden oluşuyor değil mi?
Hemen buraya bakalım. yüz kırk iki neyden oluşuyor? yüz artı kırk iki artı pardon kırk artı ikiden oluşuyor. İşte biz burada yüzlükleri bir, onlukları bir, birlikleri bir toplayacağız. Haydi yapalım, nasıl yapacağız? Bu ne demek? altı yüz artı elli yedi. Bu ne demek? yüz artı kırk iki demek. Hemen yüzlüklerimi bir toplayayım. Yüzlüklerle işim bitsin, kafamdan atayım. altı yüzlü yüzü toplarsam ne olur? yedi yüz. Çünkü biz bunlarla işlem yapmayı öğrendik. Devam ediyorum. Peki elli yedi sayısı. elli yedi nasıl oluşuyor? elli ve yedi sayılarından oluşuyor. kırk iki nasıl oluşuyor? kırk ve iki sayılarının toplamından oluşuyor. Hemen onluklarımı topladım. elli ile kırkı toplamayı zihinden ikinci sınıfta öğrenmiştik. doksan yapar. yedi ile ikiyi toplarsam da dokuz yapar. Hemen bunları topluyorum. yedi yüz doksan dokuz sayılarını birbiriyle toplayacağım. yedi yüz doksan dokuz, bakın direkt zaten ortaya çıktı sayım diyorum. Diyor ki verilen çıkarma işlemini yaparak ne yapıyoruz? Şifreyi buluyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım şifreyi sizler mi önce bulacaksınız, ben mi önce bulacağım? Hız, hızlıca ne yapıyoruz? Şifremizi bulmaya başlıyoruz. dokuz yüzden dört yüz çıkaracağım. Nasıl yapıyorduk? Sıfırlarımı sildim. beş kaldı. beş yüz. dört yüz otuz ikiden iki yüz çıkaracağım. Sıfırlarımı sildim. otuz iki mi yazdım? dörtten iki çıkardım. iki yüz otuz iki. Hızlıca buldum bakın. Çok hızlıca, bir dakika bile sürmedi değil mi bunları hızlı hızlı yapmam? Alt alta koyup yazsaydım çok uzun vakit kaybedecektim. İşte zihinden çıkarma işlemi bize ne kazandırıyor? Pratiklik kazandırıyor ve aynı zamanda zaman kazandırıyor. Hemen devam ediyorum. iki yüz yirmi üçten on üç çıkaracağım. Bunu da nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bakıyorum. üçten üç çıktı sıfır, bir, ikiden bir çıktı bir, ikiden bir çıktı bir. yüz on. Hızlıca yapmış oldum. Sıfırlarımı sildim. yediden üç çıktı dört. Evet yazdım. sekiz yüz doksan dokuzdan yedi yüz çıkaracağım. Sıfırlarımı sildim. doksan dokuzum aklımda. yediden sekizden yedi çıkardım. Çünkü yediden sekiz çıkaramam. sekizden yedi çıkardım bir. doksan dokuzum aklımdaydı. Bunları da yazdım. Devam ediyorum. Sıfırlarımı sildim. yetmiş dördüm aklımda. altıdan bir çıkardım. beş. beş yüz yetmiş dört. beş yüz altmış dört diyecektim. beş yüz yetmiş dört. Haydi eşleştirelim bakalım. Hangisiyle ne, hangi sayı e, eşleşiyor? bir beş yüz demiş. Bir de T harfi var. Yazdım. Şöyle yapalım biraz daha kalın ve renkli bir neyle yazalım? Kalemle yazalım. T harfimi, evet ben maviyi seçtim sanıyordum ama ee, evet T harfimi yazdım arkadaşlar. T, kalın bir T yazdım. Bir gitti. iki yüz otuz iki. Hemen bakıyorum. iki yüz otuz iki yani ikinci harfim ne? O'ymuş. iki de gitti. üçe bakıyorum. yüz on. N sesiyle değil mi? üç. N sesi. dörde bakıyorum. dört yüz.
G sesi. Hemen devam ediyorum. yüz doksan dokuz U sesi ve sonuncusu da beş yüz yetmiş dört Ç sesi. Tonguç bulanlar kendilerini kocaman alkışlasınlar diyoruz ve nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tabii ki konumuzu bitirdiğimiz için neler öğrendik biz bu dersimizde? Hatırlayalım. Onluk bozmadan çıkarmayı öğrendik. Geçen seneki bilgilerimizi tazeledik ve ne yaptık? üç basamaklılarla artık onluk bozmadan pratik çıkarma işlemi yapmayı öğrendik. Onluk bozarak çıkarma işlemi yapmayı öğrendik. Komşumuza gittik, onluklara gittik, yüzlüklere gittik. Ee, onluk ve yüzlük alarak çıkarma işlemi yapmayı da ne yaptık arkadaşlar? Öğrendik diyoruz ve zihinden çıkarma işlemi yapmayı da öğrendik. Üç farklı yöntemimiz vardı. Neydi? Birincisi, iki tarafta da birler ve onlar basamağı sıfır olan sayılarda çıkarma işlemi yaptık. Normal bir sayıyla yüzün katı olan bir doğal sayıyı zihinden çıkardık ve aynı zamanda parçalama yöntemini kullandık diyoruz ve nereye gidiyoruz arkadaşlar? En sevdiğiniz kısma, ödüllü soruya. Ödüllü soruya gitmeden hala videomuzu beğenmeyen arkadaşlarımız varsa beğen butonuna basıyor ve ne yapıyoruz? Abone ol butonuna, daha sonrasında da zil butonuna basıyoruz ve ne yapıyoruz? Bildirimlerimizi açıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.